Sevgili koçlar, bu hafta özellikle sevgiyle ilgili, sevgilinizle ilgili uyum sağlayabileceğiniz güzel bir hafta olacak sizler için sevgili kısmında. Ee, kariyer konusunda bir takım sıkıntılar e, yaşanırken bazı fırsatları da yakalayabilirsiniz. Yani ivmesi bir yukarıda bir aşağıda olan bir hafta sizin için. E, hafta sonlarına doğru özellikle sevdiğiniz kişiyle aranızda değişik bir enerjiye e, girebilirsiniz. E, sizden soğumak, ayrılmak, böyle e, uzaklaşmak gibi bir enerjinin içine girebilir. Sebebini sorgulamak durumunda kalacaksınız. Bir takım e, istemediğiniz şeylerle de karşı karşıya kalabilir. Bir takım sırlarla ve gerçeklerle yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz açıkçası. İş ortamında evrak kaybı yaşanabilir. E, işlerin birbirine girmesiyle ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu hafta dediğim gibi ivmesi bir aşağıda bir yukarıda olan bir hafta olacak sizler için.